Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sevde Sürmeli. Avustralya'da yaşayan Türk profesyonellerle röportaj serimize devam ediyoruz ve bu seferki konuğumuz Sydney'de yaşayan diyetisyen Elif olacak. Videoya başlamadan önce nerede olduğumuz hakkında da biraz bilgi vereyim. Ee, şu anda Sydney Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Ee, arkamda binalar net görünüyor mu bilmiyorum ama biraz blurlu mu net mi yoksa?
Net net.
Net mi? Süper. Aa, harika. Şu anki videomuzun odak noktası Avustralya'da diyetisyenlik olacak. <laughs> Asla sana konuşma izni vermedim ama. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Bu arada çok teşekkür ediyorum videoya geldiğin, konuk olduğun için çok sağ ol.
Rica ederim, seve seve.
Şimdi sana senin için hazırladığımız bazı sorular var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Instagram'dan ben anket açmıştım. Her röportaj öncesinde anket açıyorum ve izleyicilerden diyetisyene ya da işte mimarlara, kimse röportaj yapacağımız, hani ne soruları sormak istersiniz diyorum ve en çok istenilen, en çok beğenilen soruları toplayıp o soruları hazırlıyorum. Senin için de topladığımız yaklaşık böyle bir on beş tane soru var. Onlarla başlayacağız. O zaman sorulara geçiyorum hazırsan.
Hazırım.
<laughs> Öncelikli olarak kendinden biraz bahseder misin?
Tabii. Ben Elif İnan Eroğlu, e, diyetisyenim. E, Türkiye'de Hacettepe Üniversitesi'nden mezunum. iki bin on yılında mezun oldum beslenme ve diyetetik bölümünden.
Hı hı.
Daha sonra İngiltere'de yüksek lisansımı yaptım. Daha sonra e, aynı Hacettepe Üniversitesi'nde doktorama devam ettim. Aynı zamanda orada araştırma görevlisi olarak çalışıyordum. Şimdi de e, Sydney Üniversitesi'nde doktora sonrası araştırmalar için buradayım. Buraya eşimle beraber geldim. O da eczacı.
Hı hı.
O da belki başka bir videoda nasıl burada eczacı olunduğunu anlatır size. Biz buraya çalışma vizesiyle gelmedik ya da permanent residency, kalıcı oturumla gelmedik. Doktora sonrası araştırmalarıma devam edeceğim için e, temporary activity visa, geçici aktivite vizesiyle geldik. Bu sadece e, akademisyenlere özel bir vize değil. E, atıyorum siz sporcuysanız ve burada işte bir takımda üç aylık bir eğitime katılacaksanız da bu vizeyi alıyorsunuz. Bu vize iki yıl alınıyor.
Hı hı.
Daha sonra iki yıl daha uzatma hakkınız var. Ee, öyle olduğu için geçen videodaki akademisyenden farkımı söyleyeyim ben de.
Hı hı.
Çünkü onlara e, okul sponsor olduğu için P R'a başvurabildiler. Bizim de sponsorumuz okul ama bu P R'a başvurabilmek için üç yıllık bir sponsorluk gerekiyor. Bizimki ayrı ayrı iki yıllık olduğu için böyle bir şey maalesef söz konusu olamadı.
Hı.
O yüzden e, biz de başka yolları deneyelim, diyetisyenlikten gidelim, eczacılıktan gidelim diye Hacettepe diplomalarımızı buraya transfer ettirmeye karar verdik.
Süper. Bu arada bu benim hiç daha önceden bilmediğim bir vize türüydü. Eminim izleyicilerden de çok bilmeyen vardır.
Evet, çok çok bilinmiyor ama bu e, koronavirüsü kovid on dokuz sürecinde biraz daha arttı bu vize.
Çok bilindik değil.
Çünkü bu vizenin farklı e, çeşitlerini de çıkardılar. İşte insanlar burada daha çok kalabilsin, çalışabilsin diye bu vizenin farklı türlerini de çıkarttılar.
Hı hı. Aa, süper.
Subclass dört yüz sekiz diye geçiyor.
O zaman ikinci en çok popüler olan soruma geçiyorum. Neden Avustralya?
Ee, Öncelikle tabii Avustralya multikültürel bir ülke. O yüzden kendimizi dışlanmış hissetmeyiz diye düşündük açıkçası.
Hı hı.
Ama şansımıza aslında bizim Avustralya önce olmadı. İlk önceliğimiz bizim Avustralya'ydı. Sonra Kanada, sonra da artık Avrupa ülkeleri gibi düşünüyorduk.
Hı hı.
Fakat işte doktoramı bitirdikten sonra yaptığım başvurularda maalesef buralardan hiç olumlu sonuç alamadım. Şansa dedim ki Amerika'da da ben o zaman bir yere başvurayım. Amerika'da oldu. Amerika'ya gittik. Kapı kapıyı açtı. Sonra Avustralya açıldı kapımız.
Amerika'da ne kadar kaldınız?
dört ay. Aslında orada üç yıldı.
Hı hı.
Ama biz dedik ki Avustralya'ya gelelim. Avustralya olunca bu fırsatı kaçırmayalım. Amerika'da ben açıkçası biraz daha bireysel hissettim kendimi. Hani küçük sohbetler etmek Amerika'da kolay fakat hani birisinin size yardım etmesi daha zor.
Hı. Daha bireysel.
Evet.
Bir de burada galiba şöyle bir olay var, bilmiyorum. Multikültürel olduğu için insan insanın halinden anlıyor gibi geliyor.
Evet.
Mesela Hintlisi de yalnız, Çinlisi de yalnız ya. <laughs>
Kesin, <laughs> kesinlikle çünkü herkes o yoldan geçmiş.
Evet.
Burada herkes bu yoldan geçtiği için daha kolay yapabileceğimizi düşündük. Daha kolay uyum sağlayabileceğimizi. Ayrıca tabii burası göçmenler üzerine, yani herkes göçmen burada.
Evet.
O, o çok güzel bir etkendi. Tabii Avustralya'ya gelebilmek için belirli kriterler var. Hani önüne gelen de gelemiyor. Herkes eğitimli bir şekilde. O da bir etkendi bizim için. Tek, evet, kesinlikle.
Mutlaka bir şekilde kalifiye olmak gerekiyor.
Tabii tek kötü tarafı uzak olması her yerden. Belki de bu kadar güzel olmasının nedeni de uzak olması.
Ama bir şey sorayım, Amerika'ya falan gitmişsin yani şimdi. Hani çok bir fark var mı?
Evet. Aslında yok. <laughs> Neden biliyor musun? Çünkü benim orada kaldığım yer böyle biraz daha e, içerideydi.
Hı hı.
New York'a uçuyordun Ankara'dan. Sonra oradan direkt uçuş yoktu.
Bir daha.
Tekrar otobüse biniyordun. Belki aynı saatte yani. Amerika'daki evime ulaşmakla hani Türkiye'den, Türkiye'den buradaki evime ulaşmak belki aynı süredir.
Avustralya'ya gitmek isteyen bir diyetisyen nereden başlamalı?
Açıkçası Avustralya'ya hani mühendisler gibi hadi ben diyetisyenim direkt gideyim gibi gidemiyorsunuz. Bunun için iki seçeneğiniz var. Birincisi ya burada yüksek lisans yapacaksınız. Beslenme ve diyetetik alanında tabii ki. Ya da buranın Diyetisyenler Derneği'nin Dietitians Australia diye geçiyor. Sınavlarına gireceksiniz. Yani mesleğiniz birinci listedeyse burada direkt olarak kalıcı oturuma başvurabiliyorsunuz. Fakat ikinci listedeyseniz bu denkliklerinizi aldıktan sonra bir expression of interest, yani ben oraya gelmek istiyorum diye bir belge dolduruyorsunuz ve eğer herhangi bir kırsalda diyetisyene ihtiyaç varsa diyorlar ki size tamam ben sana sponsorum gel.
Hı hı.
Yani sizin buradan bir davet almanız ya da şanslıysanız başka bir sponsor bulmanız gerekiyor.
Böyle bir sponsor olma olayları çok zor mu? Yani
Yok, çok zor değil aslında, bulunuyor ama hani ilk başta Sydney'e gelmezsiniz de işte Adelaide'e gidersin, Darwin'e gidersin ama daha sonra tabii ki hani seni ömür boyu orada yaşaman zorunlu diye bir şey demiyor.
Darwin'e gidersin.
Bulabilirsin.
Hmm.
Bir de zaten çok Türk diyetisyen olmadığı için belki e, Türklerin çalıştığı, Türk doktorların çalıştığı bir sürü klinikler var. Oralarla da görüşülüp direkt sponsorluk bulunabilir.
Bana yine de en kolay yol şey gibi geldi. Biraz da yüksek lisanstan gibi geldi.
Evet. Bir de yüksek lisans yaptıktan sonra sadece bu beslenme diyetetiğe özel değil, bütün dallarda size hükümet diyor ki işte iki sene çalışabilirsin. Çalışma izni veriyor zaten.
Hı, evet, o da ayrı bir şey, e, ayrı bir avantaj. Bir diğer sorumuz, diyetisyenlikte mesleki denklik alabilmek için hangi kriterlere sahip olmalıyız? Ve nasıl alınır aslında denklik? Birazcık bundan da bahsedebiliriz.
Buranın Diyetisyenler Derneği aracılığıyla alıyorsunuz. Üç aşamadan oluşuyor. Önce sizi bir değerlendiriyorlar. Sınavlara girmeye kalifiye misiniz diye. Bunun için ne istiyor? E, diplomanızı, transkriptinizi. Transkriptinizi özellikle beslenme ve diyetetik alanındaki ana dersleri aldınız mı? İşte besin kimyası, beslenme biyokimyası, stajlar, e, hastalıklarda diyet, bunlara bakıyor.
Hı hı.
Eğer yeni mezunsanız sizden bir şey istemiyor. Fakat yeni mezun değilseniz son üç senede en az bir sene çalışmanız gerekli. Bunu belgelemenizi istiyor. İki tane referans istiyor. Dil istiyor. Dil çok önemli. I E L T S'ten tüm bantlardan yedi istiyor. I E L T S'ten başka bir seçenek de var. O E T denilen. O da Occupational English Test. O biraz daha kolay aslında. Daha çok mesleki İngilizce olduğu için zaten bizim okurken maruz kaldığımız bir İngilizce ya da terimler diyeyim.
Hı hı. Diploma hangi üniversitelerden mezun olduğun önemli mi? Üniversiteler.
Üniversiteler önemli değil fakat burada en çok önem verdikleri şey sizin yaptığınız staj oluyor. Toplamda yirmi haftalık on haftası klinikten olmak üzere, klinik diyetisyenliğinden olmak üzere bir staj istiyor. Bunu zaten Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olan birçok insan karşılayabilir. Diğer üniversitelerden de ben e, Türkiye'den gelmeden önce zaten beslenme ve diyetetik alanında bir standardı yakalamak için her üniversitenin müfredatı aynı olsun diye bir çalışma vardı. Zaten eğer bu olduysa tüm üniversitelerde artık aynı müfredatı görüyor.
Hı.
Hepsi bunu karşılayabilir burada.
Peki not ortalamasının bir önemi var mı?
Yok, not ortalamasında bir önemi yok. Stajlarla ilgili olarak okurken birçok gönüllü staj yapıyoruz tabii ki. Bu gönüllü stajlar bu Diyetisyenler Derneği'nin istediği staj kriterlerine dahil olmuyor maalesef.
Hı hı.
Bunu geçtikten sonra yazılı sınava giriyorsunuz. Yazılı sınavda beslenme ve diyetetik alanında üç ana alanından oluşuyor. Ee, klinikte beslenme, toplum beslenmesi ve toplu beslenme yapılan kuruluşlarda beslenme. Aslında sınav çok zor değil ama burada her şeyi baştan öğreniyorsunuz gibi. Çünkü en basitinden örnek vermek gerekirse Türkiye'de bizim dört tane besin grubumuz var ama burada onların beş tane besin grubu var. Aslında burada artı olan bir sebzeyle meyveyi ayırmışlar.
Ne o artı olan bir ne? <laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet. Ee, sebzeye kurbaklagilleri eklemişler. <laughs> Ama kurbaklagiller et, ette de var.
Aa, anladım.
Yani porsiyonuna göre değişiyor. Yani eğer bir porsiyon yersen o sebzede, iki porsiyon yersen et grubunda sayılıyor gibi oluyor.
Aa, çok ilginç.
Evet. Yani aslında zor değil ama onların nasıl öğrendiğini, nasıl yaptığına ayak uydurmak önemli sınavda. Sınavdan seksen puan almak gerekiyor. Tabii maalesef bütün bu aşamalar bir ücret karşılığında oluyor. Sizin sınava girip giremeyeceğiniz değerlendirme aşaması dahi bin doların üzerinde bir ücret maalesef. Ama yine de iyi yönden bakacak olursak Buradaki yüksek lisans fiyatları, University of Sydney için konuşuyorum, yıllık elli bin dolar.
Evet, çok yüksek.
Ama Wollongong'a giderseniz yıllık otuz bin doları da yapabilirsiniz.
Çok yüksek. Ha, süper. Bu arada bu fiyatlar P R'ı olanlar için daha ucuz diye tahmin ediyorum.
Tabii bu international öğrenciler için. P R olanlar için hatta devlet şöyle bir şey de yapıyor. Mesela siz ödemiyorsunuz. Devlet sizi karşılıyor.
Hı hı.
Ona başvurabiliyorsunuz.
Sonra kredilendiriyor.
Yani sonra kredilendiriliyor. Hatta yıllık geliriniz elli bin doların altındaysa bunu vermiyorsunuz bile.
Birkaç sene yıllık elli bin doların altında çalışmaya değer bence.
Tabii.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yazılı sınavı da geçtiniz. Şimdi ne kalıyor? Sözlü sınav kalıyor. Sözlü sınavda sizin bilgilerinizi inceleyen bir sınav değil aslında. O sınavda karşınızda hasta rolü yapan bir diyetisyen oluyor, Avustralyalı. Siz de diyetisyen oluyorsunuz. Onunla iletişiminiz, hastaya nasıl yaklaşıyorsunuz? Burada Türkiye'den farklı olarak biz Türkiye'de mesela bir hastaya diyet yazarken daha çok katı kural kullanıyoruz. İşte bunu böyle yapacaksın. Şeker hastasıysan şekeri kesinlikle kesiyorsun.
Hı hı.
İşte ya da şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Diğer ülkeler genellikle böyle ama burada diyetisyenin hastayla sürekli bir pazarlık halinde olmasını istiyorlar. Mesela sen diyorsun ki ben illa yiyeceğim o şekeri, şekersiz yaşayamam. O zaman şöyle şeker ye, işte sağlıklı şeker, meyveden al o şekeri gibi sürekli böyle bir öneri getirmenizi istiyor.
Hı hı.
Zaten
Bence çok mantıklı çünkü benim bir en yakın arkadaşım diyetisyen bu arada, o şey söylüyordu. Ya biz mesela gramına kadar söylüyoruz karşımızdakine ama hani şu kadar gram maksimum alabilirsin ama onu saymıyor bile adam, ölçmüyor bile diyordu yani hani açıkçası.
evet.
O yüzden bu da mantıklı geldi. Tabii ki hastaya da bağlı ama.
Tabii bu biraz daha ılımlı yaklaşma.
Evet.
Evet.
Çünkü dinlemeyen dinlemiyor yani her türlü.
Kesinlikle. Diyetisyen anlattıktan sonra her şey hastada bitiyor zaten.
Evet.
Sınavda şey yazmıyorsunuz, diyet yazmıyorsunuz. İşte siz sana bin iki yüz kalorilik şundan şundan kısıtlı diyet yazıyorum demiyorsunuz.
Bu o zaman bu sözlü sınav çok tatlıymış ya. Sadece böyle hani hastayla iletişime bakılıyor daha çok.
Evet.
Buna yok.
Evet.
Çünkü yazılı sınavda zaten sen kanıtlamışsın bildiğini.
Evet. Sözlü sınavda üç tane hedef oluşturmanız lazım hastayla. Başta işte hasta gelince kendini tanıtmanız lazım. Zaten bunu yapıyoruz daha çok.
Hı hı.
Aslında bildiğimiz şeyler, sadece onu birazcık daha İngilizceye dökme, daha çok pratik yapma.
İletişim becerisi.
Evet. Ama bir de bu sınavların şöyle bir güzelliği de var. Size burada entry level dediğimiz işte giriş düzeyi, yeni mezun diyetisyen bilgisine sahip misiniz onu soruyor. Burada hiç siz otuz sene yurtdışında diyetisyenlik yapmışsınız, önemli değil.
Hı hı.
Buraya gelince giriş seviye diyetisyen bilgisine sahip misiniz onu ölçüyor bu sınavlar.
O zaman yeni mezunları da birazcık böyle e, teşvik eden e, bir sistem aslında.
Tabii. Ben bunları şimdi burada anlattım beş dakikada. Ama bunların hepsi bir süreç. Bir sene, bir buçuk sene alıyor sınavların arası.
Tabii.
Yazılı sınava maalesef Türkiye'den girilmiyor. Önceden baktığımda en yakın yer Atina'ydı bizim girebileceğimiz. Avrupa'da belirli yerler var. Oralardan girebiliyorsunuz. Maalesef Türkiye bu yerlerin içinde değil. Hatta ben o zaman hani Türkiye'den E, bu süreci başlatırsam diye düşünmüştüm ya, Atina'ya da gideriz, gezeriz diye.
Aslında ama mantıklı burada Avustralya'ya gelmektense.
Evet.
Bir diğer soru şeydi, e, akreditasyon önemli mi yoksa diploma ve dil yeterliliği e, yeter mi?
Akreditasyonu burada çalışmak için ve kalıcı oturum izni için kesinlikle yapmanız gerekiyor. Ama kendi kliniğinizi açmak istiyorsanız bu çok da önemli değil. Çünkü burada diyetisyenleri denetleyen bir kurum yok. Daha doğrusu diyetisyenleri denetleyen derken siz Diyetisyenler Derneği'ne üye misiniz, değil misiniz burada? Öyle bir kurum yok. Fakat bütün e, iş ilanlarına bakacak olursanız her ilanda diyorlar ki işte burada accredited practiced dietitian işte. Bu ne demek? E, akredite olmuş diyetisyen, yani Diyetisyenler Derneği'ne üye olmuş ya da üye olmaya hak kazanmış bir diyetisyen misiniz diye hep bu, bu essential criteria içinde geçiyor.
Hmm.
O yüzden hani kendi yerinizi açmayacaksanız ve diyetisyenlik üzerinden kalıcı oturum iznine başvuracaksanız bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Burada mesela Diyetisyenler Derneği'ne üye olmak birazcık pahalı, yıllık yedi yüz elli dolar gibi bir şeydi. Her diyetisyen üye olmak istemediği için, bu parayı vermek istemediği için genellikle iş ilanlarında Diyetisyenler Derneği'ne üye ya da kriterleri sağlayan diyetisyen diye geçiyor.
Hmm, diye geçiyor.
O yüzden e, olmadan iş bulmak birazcık imkansız gibi. En azından hastanelerde.
Bir diyetisyen olarak buradaki insanların yeme alışkanlıklarıyla Türkiye'deki insanların yeme alışkanlıklarının arasındaki farkları söyler misin?
E, benim burada gözlemlediğim, burada insanlar hep dışarıda yiyor <laughs> ya da alıyorlar, evine getiriyorlar. Burada e, şöyle bir konuşmaya maruz kalmıştım. Biliyorsun burada öğle yemeklerinde restoranlarda daha ucuz oluyor.
Evet, doğru.
E, evde <laughs> evet.
Lunch special.
Evde yemek yapmamak için demişti ki bana işte ben öğlenleri alıyorum, akşam yiyorum.
<laughs> Ama bu arada mantıklı çünkü çok ucuz gerçekten lunch special'lar.
Yani evet. Evet. Ama burada şey de var. İnsanlar birazcık sağlıklı beslenmeye takılmış durumda da işte gluten free besleneyim, vegan besleneyim. Öyle de çok insan, dairy free besleneyim.
Dairy free bes besleneyim.
Öyle insanlar da var. Bir de insanlar lokal üretime para vermeye de çok hevesli burada. Marketlerde fark etmişsindir bazı besinlerin üzerinde şey Australian grown, işte proudly Australian.
Evet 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 yazıyor. Aynen.
İnsanlar ürünleri de çok seçiyor. Hatta yüzde yüzü Avustralya olmasa bile şey yazıyor bazılarında işte yüzde doksan oranında Avustralya'da yetişen ürünlerden yapılmıştır falan.
Hı hı.
İnsanlar buna da çok hani lokal olsun.
Çok ben de ilginç buluyordum bunu açıkçası.
Evet.
Meyvelerde, sebzelerde bile yazıyor. Kivi, kivinin üstünde yazıyor mesela.
Evet. Ama ne kadar güzel bir şey.
Evet, doğru. Demek ki e, yerel şeyi destekliyor.
Sürekli lokali destekleme.
Kesinlikle. Bu arada Türkiye'deki e, diyetisyenlik lisans eğitimiyle buradaki e, lisans eğitimi arasında bir fark var mı?
Ee, evet var. Ee, Türkiye'de biz dört yıl okuyoruz. Sadece beslenme ve diyetetik bölümü ve diyetisyen olarak mezun oluyoruz. Burada üç yıl okuyorlar.
Hı hı.
Ama bu diyetisyenlik değil. Genel işte Health Sciences diye geçiyor. Bu üç yılı bitirdikten sonra siz bölümünüzü seçiyorsunuz yüksek lisans yaparak. Bunda işte beslenme ve diyetetik, fizyoterapi, podiatri, işte belki optometri, böyle bölümler var. Yüksek lisans yapmıyorsanız zaten diyetisyen olamıyorsunuz. Yüksek lisans yapma şartınız var. Ee, sadece bir tane üniversitede farklı burada. Newcastle Üniversitesi'nde. Orada da Türkiye'deki gibi dört sene. Fakat onların da diğer sisteme geçeceğini duymuştum.
Hmm.
O yüzden yani yüksek lisans yapmayan diyetisyen olamıyor burada.
Bence çok daha güzel bir sistemmiş. Çünkü mesela on sekiz yaşında üniversiteye ben düşünüyorum girdiğim zaman yani ne biliyordum ki yani mesleklerle alakalı.
Evet, kesinlikle.
Ondan sonra hani bir üç sene geçtikten sonra ya hmm, ben bunları bunları gördüm, derslerimi aldım. Ha, ben şimdi mesela podiatriye girmek istiyorum.
Evet.
Ondan sonra herhalde e, böyle bir karar veriliyor.
Evet.
Bana çok daha mantıklı geldi.
Evet, kesinlikle. En azından ne, ne istediğini biliyorsun daha çok.
Evet, mimarlığa da benziyor. Mimarlık da öyleydi ya. üç sene eğitim aldıktan sonra iki sene yüksek lisans yapma zorunluluğu vardı.
Hı hı.
Buradaki diyetisyen ihtiyacıyla Türkiye'deki diyetisyen ihtiyacını karşılaştırdığımız zaman burada var mı böyle bir açık?
Hı hı.
Yani hani ihtiyaç duyuluyor mu diyetisyen? Nasıl bir durumda?
Evet. Burada da diyetisyene ihtiyaç var. beş yıl içerisinde bu ihtiyacın yüzde on oranında da artacağını söylüyorlar. Bence buradaki ihtiyaç Türkiye'dekinden daha fazla. Çünkü Türkiye'de diyetisyenlik bölümü belki elliden fazla yerde var. Burada çok az. Bu Health Sciences bölümlerinden okuyan herkes diyetisyen olmuyor.
Evet.
Belki University of Sydney yılda on tane diyetisyen mezun veriyor. İhtiyaç daha fazla. O yüzden zaten diyetisyenlik listede. İsteyen varsa hiç düşünmesin bence.
Bu soruyu ben de çok merak ediyorum. Burada daha çok klinik tarzı yerler mi açıyorsunuz yoksa hastanelerde mi çalışıyorsunuz? Bu oran nasıl?
Bence burada daha çok hastanelerde çalışıyor diyetisyenler.
Hı hı.
Klinikler de var. Klinikler diyetisyenin kendi kliniğinden ziyade şöyle oluyor. Burada Allied Health diye bahsettiğim, hani Türkiye'deki belki sağlık ocağına denk, yani yardımcı sağlık personelinin olduğu klinikler var. İşte diyetisyenler, fizyoterapistler gibi. Bunların olduğu kliniklerde de diyetisyenler çok çalışıyor.
Hı hı.
Ama kendi kliniği olan diyetisyenler de var. Daha çok ben burada, Türkiye'de de var tabii ama burada da e, branşlaşmayı çok gördüm. Türkiye'de ne?
Diyetisyenlikte mi yoksa sağlık alanları genel olarak?
E, diyetisyenlikte. Türkiye'de bunu yapmak için belki hani gerçekten o alanda çok vakit geçirmeniz gerekiyor ama burada hani direkt işte ben şunu da başlayacağım gibi olabiliyor. Tabii Türkiye'de şöyle bir handikap var. Hemen istediğiniz yerde çalışamıyorsunuz maalesef. İşte K P S S'ye gireceksiniz. K P S S'de nereye atanacaksınız? Belki ben çocuk diyetisyeni olmak istiyorum ama halk sağlığına atandım.
Evet.
Yani aslında orada birazcık şans ama burada devlet sistemi gibi hani sürekli kalıcı bir yerde çalışma olmadığı için, her şey kontrata dayalı olduğu için birazcık kişide de bitiyor. Hani sen ne istiyorsan ona da yönelebiliyorsun. Bir de burada e, üniversitede de professional olarak çalışan diyetisyenler de var. Nasıl? E, geliyor işte bir doktorun ya da işte bir hocanın e, klinik araştırması var ve diyetisyene ihtiyacı var. Orada sadece diyetisyen olarak çalışıyor, akademisyen olarak çalışmıyor. Bu da çok güzel. Ayrıca üniversitelerde ders verme imkanı da var. Çünkü burada Türkiye'deki gibi hocalar hem araştırma yapıp hem ders vermiyor. Burada ders verenler lecturer olarak geçiyor. On, e, burada lecturer olarak da çok iyi para kazanan diyetisyenleri biliyorum.
Harika. Hemen para konularına geçeyim. <laughs> Buradaki maaş aralıkları nasıl?
Maaş aralıkları sizin yeni mezun olmanız ve kıdemli olmanızla değişiyor. Yeni mezun diyetisyenler eğer full time çalışıyorlarsa yıllık aldıkları maaş yetmiş bin seksen bin band, seksen bin dolar bandında değişiyor. Ama ben bunun işte e, kıdemli senior, senior diyetisyenlerde e, yüz yirmi bin, yüz otuz bine kadar da çıktığını gördüm.
Şeyi fark ettin mi? Yani mesela mimarlıkta da oldu bu, işte yazılımcılarda da. Genel olarak e, hep bir juniorlar yetmiş K, işte seksen K civarında başlıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra yüz yirmi yüz otuz. Bu genel olarak e, bir uçurum yok yani meslekler arasında. Bunu fark ettim, bunu gördüm. Bir diğer konu yine aynı şekilde randevu ücretleri. Buradaki randevu ücretleri ne kadar?
Hı. Sizin ilk gittiğinizde biraz daha fazla oluyor çünkü diyetisyen size daha çok zaman ayırıyor. Bir saat, bir buçuk saat sürebiliyor ilk randevunuz. Bunun ben yüz elli iki yüz dolar arasında olduğunu gördüm. Daha sonraki gittiklerinizde işte sizin altmış dakika, otuz dakika ne kadar diyetisyeni görmek istiyorsunuz ona bağlı olarak değişiyor. O da işte seksen yüz arasında değişiyor. Tabii koruma dönemi de oluyor hastalarda. Yani verdiğiniz kiloyu koruma dönemi. Artık siz de daha çok bilgili olduğunuz için yani kademeli olarak diyetisyene verdiğiniz para düşüyor.
O para düşüyor.
Diyetisyeni gördüğünüz sürede düşüyor tabii ki.
Evet.
Fakat sporcuysanız daha da artıyor diyetisyenle görüşmeniz. Sporcunun diyetisyenle ilk randevusunun iki yüz dolar olduğu bir diyetisyen görmüştüm mesela.
Hmm. Ya bir tane soru var, tamam mı? Aşırı tatlı bir soru olduğu için bunu da eklemek istedim. Kanguru eti faydalı mı diye bunu ben de çok merak ediyorum. <laughs> Ne biliyoruz kanguru etiyle alakalı?
Evet.
Faydalı mı?
Öncelikle şunu söyleyeyim, hani kanguru eti burada çok satılan, çok tüketilen bir et değil aslında. <laughs> Belki et reyonlarının yüzde onunu oluşturuyordur.
Belki daha az bile.
Evet, bulmanız için hani aramanız lazım o eti. Ben kanguru eti yiyen sadece bir canlı gördüm burada. O da arkadaşımın kedisiydi.
Aa.
Evet, ona kıyma olarak veriyordu çünkü birazcık kiloluydu. Kanguru eti de yüzde iki oranında yağ içeriyor ve çoğunluğu protein olduğu için zayıflaması için kanguru kıyması <laughs> veriyordu ona. Diğer etlerden farkı tabii kaslı bir hayvan olduğu için proteini fazla. Dediğim gibi yağ oranı az ama yemesi zor.
Hı hı.
Çünkü pişirme yöntemi önemli burada. Bir de demir içeriği birazcık daha fazla ama bilmiyorum kangurulara kıyıp da yenilir mi? <laughs>
Ya evet, ben de kanguruyu ilk yediğim zaman düşünmüştüm. Bu çok yenilecek bir hayvan gibi değil gelmişti.
Evet.
Aslında sonra da bana bir izleyici şey demişti. İşte sen kuzuları yenilecek hayvan olarak mı görüyorsun? Hani o, o apayrı bir konuya gidiyor zaten.
Evet.
Ee, ben kendimi çok bu arada vejetaryenliğe falan da yakın görüyorum da. Hani bu birazcık değerleri falan da sorguluyorum ama bu çok ayrı bir konu. Şu an bununla ilgili konuşmak istemiyorum.
Dün Adana kebap gömdün, vejetaryenliğa yakın görüyorsun.
Neredeydin?
Dün Adana kebabı Çinli arkadaşımız söyledi. Ben ona Adana kebap söyler misin demedim yani. <laughs> Bir diğer sorumuz, Avustralya'da iş tecrübesi mi daha önemli yoksa yüksek lisans mı?
Türkiye'deki yaptığınız yüksek lisansın e, denkliğinizi buraya geçirmedikçe hiçbir e, tabii ki değeri var ama hani Avustralya'da sizin diyetisyenlik yaptırmayacağı için ben bu konuda iş tecrübesi derdim.
Hmm.
Yine de iş tecrübesinde bile şöyle bir şey olabiliyor burada. Belki Siz de yaşamışsınızdır, videoyu izleyenler de yaşamış olabilir. Avustralya'daki işverenler hep bir Avustralya tecrübesi istiyor. Avustralya'da iş tecrüben var mı? Yani sizin yirmi yıllık, otuz yıllık da diyetisyenlik tecrübeniz de olsa bazen hani burada bir yıllık diyetisyenlik tecrübeniz ondan daha değerli olabiliyor. Çünkü e, aynı, dediğim gibi beslenme düzeni aynı değil, hiçbir şey aynı değil.
Evet.
O yüzden buradaki tecrübeye biraz daha önem veriyorlar.
Hmm. Diyetisyenin bulduğumuz zaman tabii ki mutlaka böyle sorular da soruluyor. Avustralya mutfağı ve damak tadı nasıl? Ee, Avustralya'ya gelirsem çok kilo alır mıyım?
E, maalesef Avustralya mutfağı diye bir şey yok. Daha çok işte barbeküler, işte pie'ler, pazar rostoları gibi e, et üzerine olan yemekler var.
Evet.
E, ya da fish and chips, birazcık İngiliz mutfağından etkilenmiş. Ama işte multikültürel olmasının güzel yanı da Avustralya mutfağı yok ama birçok ülkenin mutfağı var. İşte Tay mutfağı, Çin mutfağı, Türk mutfağı. Ee, mesela ben buraya ilk geldiğimde şaşırmıştım. Gözleme ne alaka yani, gözlemeyi Türkiye'de biz tatil yerlerinde yiyoruz. Burada her yerde gözlemeci var. Ee,
Ya da otobüslerin molalarında gözlemeciler oluyor ya, Bolu.
evet. <laughs> Ve yayık ayran.
Evet aynen, <laughs> özledim.
Bulabileceğiniz her şey var. Tabii ki kilo almak birazcık insanda biten bir şey. Ya, e, siz porsiyonunuzu ayarladığınız sürece, ne, ne kadar yiyeceğinizi bildiğiniz sürece kilo almazsınız.
Her ülkeden e, gelen insan bir mutfağa <laughs> kattığı için buraya çok çok farklı yemekler bulabiliyoruz.
Evet.
Anıl çok ne Peru mutfağı mı görmüştü böyle, hani artık aşırı alakasız,
Evet.
Uygur gördüm.
çok alakasız mutfaklar var, bayağı iyi.
Evet, hepsi var. Ben hiç e, Hollanda mutfağı görmemiştim mesela burada. Geçen de işte internette gezinirken saçma sapan hani hiç gitmeyeceğiniz bir yerde <laughs> Parramatta'da e, Hollanda mutfağının olduğunu gördüm mesela. Ona da şaşırmıştım.
İnanılmaz. Hollanda'da da bile göremezsin.
Evet.
<laughs>
Türk mutfağında mesela benim çok özlediğim bir şey olmuyor burada.
Evet, çünkü her şeyi bulabiliyorsun aradığın.
Evet, her şey var. Evet, Bafra pidesi hariç.
Ve tantuni hariç.
Tokat, tokat sarma yaprağı bile vardı.
Evet.
Aynen.
Evet. Şey, tantuni Melbourne'de var da burada yok maalesef.
Evet ya, ben özlüyorum ya. Sydney'de bir tantunici. Artık sorularımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Son sorudan bir önceki soruya geçtik. Yeni mezun biri tecrübesiz de olsa iş bulabilir mi?
Ee, tecrübesiz de olsa iş bulabilir. Çünkü dediğim gibi burada zaten bazı yerler direkt yeni mezun diyetisyen arıyor.
Hı hı.
Çünkü yeni mezun diyetisyen biraz daha az maaş aldığı için.
Evet.
Ee, o yüzden e, iş ilanlarına da bakılırsa işte Seek'ten, Indeed'den direkt entry level dietitian arıyoruz diye işverenler e, bayağı var.
O zaman e, aynı bizim iş arama sitelerinde aradığımız gibi, yani aynı yazılımcılar gibi yine Seek, e, Indeed nokta com, LinkedIn'den falan bulabilirler iş.
Indeed. LinkedIn. Evet.
Ha süper.
Evet, çok kolay.
Bunların da linklerini aş-, yani aşağı yazarım şimdi bilmeyenler için de.
Hı hı.
Oradan e, bakabilirler iş ilanlarına. Ve son sorumuz. Avustralya'da diyetisyenlik yapmak isteyenlere ne tavsiye edersin? Öğrenciler dahil. Hatta bu soruya şöyle de cevap verebilirsin istersen. Ben öğrenci olsaydım keşke şunu bilseydim dediğin ne var? Yani öğrencilik zamanından.
Ee, Keşke tabii o zaman biraz daha bilinçli olsaydım. Yani ben hep diyorum ben on sene geç kalmışım buraya gelmeye. O zaman mezun olsaydım, ilk mezun olduğumda gelseydim her şey daha kolaydı tabii ki.
Hı hı.
Daha kolay vize alabilirdim. Ee, belki şimdi burada işte beş altı yıllık, yedi yıllık kendi kliniği olan diyetisyen de olmuş olabilirdim.
Hı hı.
Ama tabii hayatın ne getireceği belli olmuyor ama yeni mezunlara benim tavsiyem İngilizceye önem vermeleri. Çünkü İngilizce burada zaman alan bir konu.
Evet.
İngilizceyi verdikten sonra zaten mezun oldukları transkriptleri eline, eline alıp direkt başvurabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Oradan da ilk değerlendirme sürecini yapabilir. Eğer böyle bir fikirleri varsa ben öğrencilerin hiç durmamasını, zaten mezunların da şimdiden harekete geçmesini öneririm.
Harika, çok net oldu. Çok teşekkür ediyorum kanalımıza geldiğin için.
Rica ederim.
Bu arada diyetisyenlikle hiç alakam olmadığı için, yani sağlık sektörüyle hiç alakam olmadığı halde beni çok iyi aydınlattın. Eminim e, ilgili olanlar için de çok aydınlatıcı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Umarım.
Bu arada senin iletişim bilgilerini de aşağıya ekleyeceğim. Seninle iletişime geçmek isteyenler aynen sana aşağıda bırakacağımız linklerden iletişime geçebilirler.
Tabii. Her an.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Eğer videoyu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Haftaya görüşme dileğiyle, hoşça kalın. Hı hı.
Bir şey diyecektim, unuttum ya.
Hep senin yüzünden. İçin, hiç bu sektörü bilmediğim için.
Unuttuğum bir şey var mı?
Bıktı. Bir şey demek istedim yani. Avustralya multikültür, multikültürel olduğu için.
Multikültürel.